Herkese selamlar dostlar. Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte DAEMON Tools Lite nasıl indirilir bunu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar, buradan tarayıcımıza girmemiz gerekiyor. Sizlerle birlikte tarayıcıya girdikten sonra arkadaşlar, arama kısmına direkt buraya zaten Daemon Tools yazdığımız zaten burada Daemon Tools çıkıyor. Sizlerle birlikte buraya tıklıyoruz ve burada arkadaşlar orijinal sitesi var. Sizlere tavsiyem farklı sitelerden indirmeyin. Eğer dediğim yerden indirirseniz Lite, hani normalde Pro versiyonu paralı ama normal sitesinden de ücretsiz bir şekilde indirebiliyorsunuz. Farklı sitelerden indirmenizi tavsiye etmem. Burada arkadaşlar direkt zaten daemontools.tools.cc diye zaten sitesi var. Direkt en başta çıkan arkadaşlar tıklayabilirsiniz. Ve burada karşınıza arkadaşlar böyle bir sayfa çıkıyor. Buradan öncelikle Ultra Pro Lite falan var. Yani buraya direkt gelirseniz size direkt burası paralı olarak gösterilir. Ama burada Downloads kısmı var ve burada Lite kısmı var zaten direkt. Buradan Download kısmına gelirseniz arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi burada da gene paralı bir şekilde gösterecektir. Buradan Lite kısmına geliyorsunuz. Ve burada arkadaşlar Daemon Tools Lite diyor. Burada full pack diyor, yani ekstra paketli. Burada 15 dolar diyor gördüğünüz gibi ama buradan indirirseniz buradan ücretsiz bir şekilde bilgisayarınıza indirebiliyorsunuz. Buradan direkt download kısmına tıklarsanız gördüğünüz gibi burada size hesap oluşturmanızı istiyorsanız diyor 8 dolar oluşturabilirsiniz diyor ama bizim bununla işimiz yok. Direkt zaten buraya otomatik olarak installer exe diye zaten dosyası geldi. Buna tıkladıktan sonra arkadaşlar bekliyorsunuz ve açılıyor. Burada gördüğünüz gibi lisans sürünüzü seçin diyor. Buradan direkt Chrome'da işimiz yok. Buradan bakabilirsiniz. Buradan lisans türünüzü seçin diyor. Buradan ücretsiz lisansa tıklıyorsunuz ve burada gördüğünüz gibi arkadaşlar dosyaları indiriyor, kurulum dosyalarını. Artık Chrome'la işimiz yok. Chrome'u kapatabilirsiniz. Eğer hesap açmak isterseniz veya da para almak isterseniz de sizin bileceğiniz iş. Eğer hangisini tercih ederseniz yapabilirsiniz. Ama dediğim şekilde yaparsanız ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an kurulum aşamasında ve burayı yüklüyor. Burada biraz bekleyeceksiniz tabi. Bu arada arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizlere destek vermeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi zaten şu an iniyor. Ve kurulum dosyalarınıza devam etmek için yükleye tıklayın diyor. Buradan arkadaşlar direkt otomatikman yükleye tıklıyorsunuz ve biraz beklememiz gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde Daemon Tools Lite ücretsiz lisans ve ücretsiz lisans var. Burada ücretli lisansımız tabii ki biz oluşturmadığımız için buradan ücretsiz lisans seçeceğiz. Burada zaten kullanım şeyleri var. Kabul etmeniz gerekiyor. Buradan kabul ve devam demeniz gerekiyor eğer kullanmak istiyorsanız. Buradan kabul ve devam diyoruz arkadaşlar.
Tabii ki bu aşamada biraz yavaş ilerleyecektir. Burada diyor özelliklerden bahsediyor ve güncellemelerden bahsediyor. Burayı da sizler okuyabilirsiniz. Buradan direkt arkadaşlar ileri kısmına geliyoruz. Ve burada kullanıcı politikasından bahsediyor galiba. Burayla da işimiz yok. Buradan sonra kabul et diyoruz. Ve burada arkadaşlar bir eğer kurulun anda bir antivirüs programında kuruyum mu diyor. Buradan reddedebilirsiniz, kabul edebilirsiniz. Ama biz bu aşamada reddedeceğiz. Antivirüs programını indirmeyeceğiz. Sadece Daemon Tools Lite'ı indireceğiz. Buradan reddet diyoruz arkadaşlar ve karşımıza şu anda Daemon Tools Lite'ın kurulum aşaması geldi. Burada direkt yeni bir sürecin imaj bağlayın, açmak için çift tıklayın diyor. Dediği aşamaları dinledikten sonra zaten açabileceğiz. Şu an yüklenme kısmında, burası yüklendiği an uygulamamıza direkt girip kullanabileceğiz. Tabii ki bu aşamada biraz beklememiz gerekiyor. Şu an isterseniz açmayı deneyelim. Belki burası donmuş olabilir. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar Daemon Tools Lite 11.0 şu an açılıyor. Tabii ki bu aşamada biraz bilgisayarınız donabilir veyahut da kurulurken direkt otomatik olarak o donabilir. Gördüğünüz gibi şu an geldi. Artık bu kısımda işimiz yok. Burası dediğim gibi dondu. Direkt sizde kapanabilir zaten orası. Burayı direkt kapanabiliyorsa kapatalım. Kurulumdan çıkma evet diyeyim. Zaten kuruldu zaten burada. Burada gördüğünüz gibi direkt Daemon Tools 11 Lite geldi. Burada diğer şeyler var ama bunları lisans denemeye daha sonra başlatabilirsiniz diyor. Buradan atla kısmına geleceğiz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan tam ekran yapalım. Gördüğünüz gibi Daemon Tools Lite 11.0 ücretsiz bir şekilde bilgisayarımıza kuruldu. Dediğim gibi bazı şeyler tabii ki de premium istiyor ve o şekilde kullanabiliyorsunuz. Ama buradan eğer istediğiniz şeyler varsa buradan da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar indirmemiz bu kadar zaten basit. Dediğim aşamaları dinlerseniz ücretsiz bir şekilde kurabilirsiniz. Ama orada eğer yanlış bir şey yaparsanız da yorumlarda yazarsınız, ben size yardımcı olmaya çalışırım. Ama dediğim gibi dediğim aşamaları dinlerseniz hiçbir ücret ödemeden direkt Daemon Tools Lite 11.0'a sahip olabilirsiniz. Videoyu dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video işinize yaramıştır. Bugün sizlere elimden geldiğince Daemon Tools Lite 11.0'ın kurulumunu anlattım. Buradan sonra da zaten nasıl kullanacağınızı bilmiyorsanız da yorumlarda bahsederseniz sizlere nasıl kullanılacağı hakkında bir video çekebilirim. Buradan dediğim gibi artık ücretsiz bir şekilde sizlere ücretsiz hakların sunulduğu şeyleri buradan girerek ayarlara falan giderek buradan yapmak istediğiniz şeyleri yapabilirsiniz. Dediğim gibi premium satın alırsanız da daha fazla özellikle Daemon Tools Lite 11.0'ı kullanabilirsiniz. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Eğer yapamadığınız aşama veyahut da bir sıkıntı yaşarsanız da yorumlarda belirtirseniz elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırız. Videomuzu da beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizlere destek vermeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.